Evet arkadaşlar, yeni projelerimizden bir tanesi seksen beş metre yukarıya, yedi yüz metre uzaklığa, sekiz yüz metre uzaklığa e, pompayla su verme işlemimiz.
sekiz yüz metre.
Bunu aynı zamanda telefondan kontrol ile yapıyoruz. Şöyle bir tane kontrol paneli koyduk. G S M ile pompa ve yanına bir tane de kontaktör koyduk. Cep telefonuyla, cep telefonuyla kontrol edip uzaktan bahçemizden çalıştırma işlemini yapıyoruz. Şimdi biraz sonra da gidip, e, çalıştırma işlemini uzaktan yapacağız. Tamam. Evet arkadaşlar, şu anda sekiz yüz metre, e, uzak mesafedeyiz. Hattımız bu şekilde geliyor. sekiz yüz metre uzak mesafedeyiz. E, ve seksen beş metre yükseklikte, kot yüksekliğindeyiz, farkındayız. Şimdi Mehmet abimiz telefonuyla startı verecek. Şu anda hatlarımız da borularımız da boş olduğu için şimdi telefonuyla arama yapıyor. Yaptın mı abi aramayı?
Yapmadım.
Aramayı yap abi. Şimdi aramayı yaptık, yapıyoruz. Şu anda pompa modülünü çalıştırıyoruz.
Dıt dedi.
Tamam. Tamam. Şu anda pompa modülüne startı verdik.
Dıt dedi, tamam ya.
Tamam, o kadar.
Öyle mi olacak?
Ya hiç çalmayacak telefon zaten.
Çalmayacak.
Hı hı.
İlk defa kapanıverecek.
Dıt.
Evet. Şimdi hattımız sekiz yüz metre mesafe, hat boş olduğu için, e, şu anda borunun dolmasını bekliyoruz.
Ne dedi o?
Dikkat et ha telefonu çalıyor.
Evet arkadaşlar. Şu anda pompanın basmasını da görüyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi tam sekiz yüz metre mesafeden seksen beş metre kot yüksekliğinde şu anda pompamızla uzaktan kontrollü olarak çalıştırdık, devreye soktuk. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun diyelim. Artık aşağıdan köy merkezinden suyu dağdaki havuzumuza dolduruyoruz. Havuzumuza doldurduktan sonra da burada bulunan tarlamızı sulama işlerini gönül rahatlığıyla yapıyoruz. Evet.
Şimdi bak.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi
Yok, ben öyle bana yok diyordum da ama
suyumuzu basmaya başladık.
geldi yanına geldi bana.
Tamam.
On tane boş ben küçük bir şans bırakıyor.
Tamam.
Şimdi geliyor.
Evet. Şimdi Mehmet abi, şimdi tamam, telefonla bir arama yap, kapat abi. Pompamızı bir kapatalım. Bir aramamızı yapalım.
Aramaya başladığın zaman arama yapıyorum de.
Ha?
Arama yapıyorum diye söyle bana.
Arama yapıyorum.
Tamam. Şimdi pompaya kapatma veriyoruz.
Kapandı.
Tamam. Pompaya kapatmamızı verdik.
Kapandı.
Evet. Şu anda suyumuz da kapandı. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Güle güle kullansınlar.